Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber iPhone telefonunuzda fotoğraflarınızı veya videolarınızı nasıl gizleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle telefonumda fotoğraflarımı bu şekilde açacağım. Daha sonrasında burada siz fotoğraf mı video mu gizlemek istiyorsanız o fotoğrafı seçeceksiniz veya o videoyu. Bu şekilde ben videoyu seçeceğim. Mesela videoyu seçtikten sonra sol alt kısımdaki paylaş simgesine tıklayacağım. Ve burada alt kısma kaydırdığımda gizle diyeceğim. Gizle dedikten sonra bu şekilde karşıma bir uyarı çıkıyor ve bu video gizlenir ama istendiğinde gizli albümünde bulunabilir diyor. Burada ben videoyu gizle diyeceğim. Videoyu gizledikten sonra şu anda daha önceki gizlemiş olduğum video gizli albümüne kaydedildi. Buradan geri geldiğimde albümlere geleceğim ve burada alt kısımda diğer kısmında gizli kısmı var. Buradan gizli kısmına geldiğimde şu anda daha yeni benim fotoğraflarımda bulunan bir video bu şekilde gizli albümüne artık gelmiş oldu. Burada dilerseniz gizli albümünden tekrardan fotoğraflarınızı geri alabiliyorsunuz. Sol alt kısımdaki paylaş simgesine tıklayıp buradan gizleme derseniz bu gizlemiş olduğunuz videoyu tekrardan fotoğraflarınızı bu şekilde alabiliyorsunuz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugünkü videomuzda sizlere iPhone'da fotoğraflarınızı veya videolarınızı nasıl gizleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Tekrardan sonraki aşamada gösterdiğimde de beraber tekrardan gizli albümüne girerek fotoğraf gizlemiş olduğunuz fotoğrafları veya videoları tekrardan kendi fotoğraflarınıza bu şekilde ekleyebilirsiniz. Yani albümden bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.